Almanya'da aşırı sağcı parti A F D'nin adeta durdurulamaz yükselişi devam ediyor. Zira Almanya'da bu pazar seçim olsa A F D yüzde yirmi üçlük bir oy oranıyla en büyük ikinci parti konumunda yer alıyor. Birinci sırada C D U ve C S U yüzde yirmi dokuzluk bir oy oranıyla yer alırken işin ilginç tarafı şu anki mevcut hükümetin yani üç partinin toplam oyu ise yüzde otuz üçte görülüyor. Bir başka deyişle Almanya'daki her üç seçmenden ikisi mevcut hükümetten memnun değil. Koalisyondaki partilerden en fazla oy kaybının ise S P D'de olduğu görülüyor. S P D'nin oyları son anketlere göre yüzde on beşlere düşmüş durumda. Ayrıca anketten çıkan bir başka çarpıcı sonuç ise Almanya'daki seçmenlerin neredeyse yarıya yakını Almanya'nın şu anki en büyük probleminin göç ve mülteciler konusu olduğunu düşünüyor. Bu durum A F D'nin oylarının neden yükseldiğini de açıkça ortaya koyuyor. Peki A F D'nin bu önlenemez yükselişi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Ben sosyal medyada biz Türklerden de A F D'ye oy vermek isteyen çok fazla insanla karşılaşıyorum. Size göre de Almanya'nın şu anki en büyük problemi göç ve mülteciler konusu mu, sosyal adaletsizlik veya yoksulluk mu, enflasyon ve ekonomik sıkıntılar mı ya da çevre sorunları mı? Lütfen yorumlarda yazın.